Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef Pelin yarışmadan ayrılırken çok hareketli bir hayatım vardı. Hafta sonu olurdu, yurt dışına giderdim. Belli 5 saatim olurdu. Yurt dışına giderdim. Benim için gerçekten burası zordu. Her gün savaştım. Her gün bir şeyler öğrenmeye, kendime bir şeyler katmaya çalıştım. Burada birçok arkadaşımdan daha da zorlandım. Çünkü teknik açısından hiçbir şey bilmiyordum. Sadece içimden geleni yapmaya çalıştım. Buraya kadar gelmek benim için gurur. Kendime inandım ben en azından. Burada bitirmeyeceğim bu hikayemi. Buradan çıktıktan sonra bir kursa gidip eğitim alacağım. Çok teşekkür ederim her şey için. Sözlerini dile getirmişti. Mehmet Şef ise bunun üzerine harekete geçti. İddialara göre Mehmet Şef kursa gitmek ve bu konuda kendisini geliştirmek isteyen Pelin'e MYK isimli restoranında iş imkanı tanıdı. Hem eğitimlerin hem de servislerin yapıldığı MYK restoranda eğitimini alacak olan Pelin Zaman kendisini ise Mehmet Şef'in ellerinde geliştirecek. Başarılı bir yarışmacı olan Pelin Zaman ise bu konu hakkında herhangi bir açıklamada bulunmadı. Sevilerek takip edilen başarılı Pelin Zaman ise hayranlarına derin bir nefes aldırdı. Sizler Pelin Zaman hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.